Çocuklarımızı ödüllendireceğiz derken onlara verdiğimiz çikolata ve kafein içeren ürünler hastalıklara davetiye çıkarıyor. Yanlış beslenme sebebiyle her üç çocuktan bir tanesinin reflü hastası olduğu belirtiliyor. Bu konuya ilişkin ayrıntıları arkadaşımız Murat Uçar ve konuğundan alacağız.
Çocuklarda kötü beslenme hastalıkları tetikliyor. Ayrıntıları konuşacağız. Yayın konuğumuz Profesör Doktor Yonca Tabak olacak. Kendisi çocuk sağlığı hastalıkları ve alerji uzmanı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim neler söyleriz kötü beslenme ve hastalıkları tetikleme konusunda?
Evet, bu ilişki çok fazla bilinmiyor aslında ama e, ben şöyle izah edeyim. E, çocuklar ilk doğduğunda bebekken altı ay bir yaşa kadar mideleri biraz gevşektir. Bu gevşeklikten ötürü çoğu insan farkına varır, ağzının kenarından bir mama sızması olur. E, fakat zamanla mide kendini toparlar ve bu e, ağızdan fazlasının atılması olayı biter. Ancak e, bu aslında yani mideden yukarı mamanın ya da yemeğin gelmesi halinin e, hastalık yapıcı boyuta gelmesine biz reflü diyoruz. Ve farkına varılmayan şu ki çocuklarda reflü son yıllarda çok fazla artmakta ve e, neredeyse e, sıfır on sekiz yaş grubunda yüzde otuz gibi bir oran veriliyor. Bu çok yüksek bir değer. üç çocuktan birisinde farkına varılmayan sessiz reflü dediğimiz bir durum var ki astımlı çocuklarda bu oran yüzde seksene çıkmış durumda. Çünkü astımın doğası gereği akciğerlerde hava hapsi olduğu için diyafram e, mideyi tutamaz ve mideden yukarı yemek e, kaçağı olur. O yüzden biz alerji doktorları astım üzerinden bu konuyla çok ilgili olduğumuzdan çok sık gördüğümüz bir durum astım reflü ilişkisi. Ama vahim olanı hiç alerjisi astımı olmayan çocuklarda da kötü beslenmenin reflü yaptığı. Yani özetle eğer çocuk çok fazla kafein içeren çikolata, kakao tüketiyorsa, yine kafein içeren kola ve kahve gibi veya e, soğuk kahve, soğuk çay gibi içecekleri çok tüketiyorsa bu içeceklerin içindeki kafein ve benzeri maddeler mideyi gevşeterek mide asit salgısını arttırıyor. Mide asit salgısı artınca çocuk hiç farkına varmadan erişkinlerdeki gibi bunu ifade de edemiyor. Midem yanıyor ya da ağzıma acı su geliyor gibi. Çok e, müphem şikayetlerle iştahsızlık, karın ağrısı, yemek istememe, mide bulantısı, geğirme, diş gıcırdatma, ağız kokusu, hatta bazen hıçkırık gibi çok belli belirsiz, hiç hastalıkla ilişkilendirilmeyen belirtilerle karşımıza geliyor. Bir bakmışız ki mideden yukarı gelen asit bu sefer bademcikleri yakıyor. Bademcikleri hasar verdiği zaman bu sefer sık bademcik iltihabı, beyaz noktalı yüksek ateş, ateşle seyreden hastalıklar gelmeye başlıyor.
Boğazdan buruna doğru kaçtığında sinüzit yapıyor ki sinüzitin belirtileri de gece ilk yattığında sabah uyandığında olan balgamlı öksürüklerin bir türlü kış boyu geçmemesi. Yani bir soğuk algınlığı geldiği zaman normal süresi on on beş günken bu çocuklar bunu aylarca balgamlı öksürük şeklinde çekerler. En vahim tabii ki tabloda e, bademciklere, boğaza gelen e, asidin akciğerlere kaçması ve astım yapması. Yani astım reflü yapıyor ama reflü de astım yapıyor. Hiç alerjisi olmayan bir çocuk sırf kötü beslenerek çikolatalı, işte fast food veya yağlı, kızartma, paketli ürünleri çok tüketmeye bağlı bir süre sonra reflü üzerinden astım olabiliyor. Bir de tabii ki bunun başka bir boyutu da var. Krup dediğimiz, yani ses tellerinin iltihabı. Bu da çok atlanan bir durum aslında. Bunun da özelliği köpek havlaması gibi bir öksürük yapması. Boğuk boğuk ses kısıklığıyla giden bir tablo. Reflünün çocuklarda en sık verdiği belirti ses kısıklığıdır. İlla ki köpek havlaması şeklinde öksürük yapması gerekmez. Sadece hastalandığında siz sadece bir nezle, grip gibi bunu zannederken çocuğun sesi kısılıyorsa, bir de bu bahsettiğim ağız kokusu, diş gıcırdatma, iştahsızlık, geğirme gibi şeyler beraberinde varsa o çocukta reflüden şüphelenmek kaçınılmaz. Ee, öncelikle fark etmek ve bunun tedavisi yoluna gitmek gerekiyor ve tabii ki beslenmenin bütün çocuklarda e, düzeltilmesi gerekiyor ki bu hastalık reflü üzerinden ortaya çıkmasın. Bütün çocuklar tabii ki, yani benim önerim hepsine paketli gıdadan uzak durmaları. Kesinlikle eğer bir tatlı ya da hamur işi yapılacaksa bunun evde hazırlanmış, az yağlı, az şekerli, hani çocuğun nefsini körletmek için bir e, girişim şeklinde yapılması ve haftada bir ikiden fazla da tüketilmemesi yolunda. E, Bir de en son olarak yatmadan önceki iki saat hiçbir çocuğun beslenmemesini sağlamak lazım. Mutlaka e, beslenmenin iki saat önceden kesilmesi ve sadece suya müsaade edilmesi gerekiyor.
Hocam beslenmeye dikkat etmek dedik de buradan isim vererek söyleyelim mi? Çocuklarımızı ödüllendireceğiz diye, çocuklarımız mutlu olacak diye lütfen bunları yedirmeyelim diyelim mi?
Evet, özellikle çikolata. Bu sadece anne babaların ödül olarak verdiği bir şey değil. Maalesef okullarda, kreşlerde, yuvalarda çocuk iyi bir şey yaptığında çikolatayla ödüllendiriliyor. Bu çok yanlış. Kesinlikle çocukların ağız tadını bundan uzak tutmak için hiçbir şekilde çikolataya ağızlarını değdirtmemek lazım. Mutlaka hani bir ödül verilecekse bir meyveli, kuru meyve verebiliriz, kuru yemiş verebiliriz, bir meyve verebiliriz. E, aynı şekilde okul kantinlerini E, mutlaka çikolatasız hale getirmek lazım. Yani çocuk e, strese girip o, okulda dersten bunalıp kendini o mutluluk hormonu salgılatan çikolatayla besliyor. Bu çok yanlış. O zaman işte iştahsızlık, arkasından iştahsız diye ailelerin daha çok sevdiği şey diye çikolata veya kakaolu gevrek, kakaolu kek gibi şeylere yönelmesi.
Bu kısır döngüyü daha da e, kötüleştiriyor. O yüzden hiçbir şekilde ailece uygulanmalı. Yani bir çocuğa verip de diğerine vermemek şeklinde değil. Bunu bir beslenme, sağlıklı beslenme alışkanlığı olarak aileye oturtmak gerekiyor.
Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Yayın konuğumuz Profesör Doktor Yonca Tabak idi. Çocuk sağlığı, ço- çocuk hastalıkları sağlığı ve alerji uzmanı kendisi. Çok önemli bilgiler söyledi. Hemen isterseniz kısaca onları da özetleyelim. Beslenme bozukluğunun çocuklarda hastalıkları tetiklediği ve en önemlisi de çocuklarda sıfır on sekiz yaş arasındaki çocuklarda e, reflü hastalığının da yüzde otuzlara kadar geldiği belirtildi. Söz yeniden merkezde.